Terme Deresi'nin taşmasının ardından son durumu açıklayan Terme Belediye Başkanı Ali Kılıç, "Şu an itibariyle ırmağın su seviyesi yavaş yavaş düşüyor. İnşallah çok büyük bir sıkıntı yaşamaksızın bu afeti de kazasız belasız atlattık diyelim" dedi.
Dün gece saat ondan itibaren devam eden yağmur bu saatler itibariyle kesti. Ee, bölgemizi etkileyen yağmur sebebiyle Salıpazarı bölgesine e, metrekareye iki yüz elli dört metreküp yağmur düştü. Terme ilçe merkezine yüz elli dört metreküp yağmur düştü. Tabii özellikle Terme, Terme Irmağı'nın seviyesinin, kotunun çok yükselmiş olması sebebiyle taşkınlar logar suyu marifetiyle Terme'de kotu düşük. Özellikle Saray Caddesi, Dünya Caddesi, Kocaman Caddesi, Atatürk Caddesi, Sanayi Bulvarı ve Pazar Alçağı bölgelerini etkiledi. Biz de dün akşamdan beri tüm ekiplerimizle beraber, SASKİ ile beraber, AFAD ile beraber, e, motopomplar, vidanjör ve e, tüm ekiplerimizle beraber teyakkuz halindeyiz. Hamdolsun e, özellikle bir can kaybı olmaması, mal zayiatı olmaması bizim için sevindirici. Ama buna rağmen üç beş esnafımızda mutlaka mağduriyetler oluştu. Çünkü kotu düşük seviyelerde e, su esnafımızın iş yerlerine girdi. Gece biz de onlarla beraber suyun tahliyesi noktasında vidanjörlerle beraber çalıştık. Şu an itibariyle ırmağın su seviyesi yavaş yavaş düşüyor. İnşallah çok e, bir sıkıntı yaşamaksızın bu afatı da kazasız belasız atlattık diyelim. Ama bugün bir kez daha şunu gördük ki e, Terme Irmağı'nın ıslah çalışmasının bölgemiz için ne kadar önemli olduğu, ne kadar kıymetli olduğu bir kez daha ortaya çıktı. Biraz önce D S İ Genel Müdürümüz, D S İ Bölge Müdürümüz, Genel Başkan Yardımcımız Çiğdem Karasan Hanımefendi, Ersan Aksu Milletvekilimiz, Sayın Bakanımız Mehmet Muş, Sayın Valimiz Terme'yi bu noktada geldiler, bölgeyi ziyaret ettiler ve yapılacak olanlar, baraj hızlı bir şekilde yürüyor, Terme ıslahı da hızlı bir şekilde bitecek. İnşallah Terme bir daha yağmurlarda böyle bir kabus yaşamayacak diyorum. Termemize, insanlarımıza geçmiş olsun.